Evet, Vizyon T V ekranlarından tekrar sizlerle beraberiz. Programın ikinci kısmında aile danışmanı sosyolog Sayın Raziye Ünlü bizlerle beraber efendim. Ee, efendim hoş geldiniz programımıza. Ee, bir TANERLE Genç Yorum programıyla daha karşınızdayız. Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Raziye Ünlü kimdir, neler yapar, ee, aile danışmanlığını kaç yıldır yapmaktadır? Sözü size bırakalım efendim.
Hoş bulduk Taner Bey. Bu programı hazırladığınız için ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ben Raziye Ünlü. Ben uzun yıllar Almanya'da yaşadım. Dört yıl oldu Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de yaşıyorum. Celal Bayar Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Felsefe öğretmeni olarak, felsefe ve rehberlik öğretmeni olarak Almanca öğretmeniyim şu anda. Almanca öğretmeni olarak devam ediyorum. Dört yıldır çocuklarla ilgileniyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda dört yıldır da aile danışmanlığı yapıyorum. Aile danışmanı olarak daha çok çocuklara eğilimim var.
Uzmanlık alanınız biraz daha burası.
Uzman, evet, çocuklarla ilgileniyorum. Hem öğretmen bir eğitimci olarak çocuklara daha çok zaman ayırıyorum ve onlarla ilgileniyorum. Onların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorum. Hocam o zaman şunu sorayım. Şimdi yetişkinlere göre e, çocuklarla terapi yapmak zor mu? Nelerle karşılaşıyorsunuz? Hangi yaş grubunda daha çok sıkıntılar gözlemliyorsunuz baktığınız zaman?
İkisi de normal yani. İkisiyle de uğraşmak biraz zor oluyor.
Hı hı.
Problem çözmek zor oluyor.
Hı hı.
Ama bu bizim işimiz. Aileler sıkıldığı zaman çocuklarıyla en çok iletişimde sorun çıkıyor.
Hı hı.
Anne baba ve çocuklar arasında en çok iletişimde sorun çıkıyor. İletişimi birazcık çözdüğümüz zaman veya biz destek verdiğimiz zaman çocuklarla pek bir sorun kalmıyor.
Hı hı.
Önemli olan anne babayla e, iletişim daha zor oluyor birbirlerini anlamak.
Hı hı.
Çünkü kadınlar böyle daha detaylı bakıyor konuya.
Hı hı.
Erkekler ise düz beyin, beyinleri düz gördükleri için.
Yüzeysel.
Mesela bir tane soru sorulsa bakkala git gel, ekmek al gel derse gidip ekmek alır gelir. Ama bir bayan gitse bakkala, bakkaldan şunu da mı alayım, bunu da mı alayım, şunu da mı yapayım, bunu da mı yapayım diye detaylı olarak detay yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için yani çocuklarda iletişim çok önemli. Anne ve babanın tutarlılığı çok önemli. Anne ve baba tutarlı olduğu zaman çocuk otomatikmen yansıyor.
O da çocuğa otomatikman yansıyor haliyle.
Bir de disiplin çok önemli. Anne babada, ailede disiplin çok önemli.
Hı hı.
Bir, bir de çocukların yapabileceği her işi onlara yaptırmak gerekir. Ben yaparım, biz anne baba olarak biz yaparız, biz yaparız diyor.
Hı hı. Aslında hazıra konmalarını sağlamamak gerekiyor baktığınız zaman.
Sağlamamak gerekir. Şöyle bir şey var, ben uzun yıllar Almanya'da yaşadığım için çocuklar e, kendi ayakkabılarını bağlayabilecekken anne baba hiçbir zaman bağlamıyor. Çocuklara bağlattırıyorlar. İlk Yani iki üç yaşlarında çocuk ayakkabını kendin giyebilirsin, bağlayabilirsin, ceketini kendin giyebilirsin.
Hı hı.
Her şeyi onlar yaptırıyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Bizde e, anneler böyle çok şey olduğu için aynen, aynen bir şey olmasın diye.
Korumacılık içgüdüsü diyebilir miyiz aslında? Aman bir şey olmasın diye korumacılık içgüdüsü.
Düşecek olsa hemen koşturup kaldırıyoruz.
Hı hı.
Aslında o çocuk düşmesini bilecek, kendisi de kalkmasını bilecek.
Değil mi? İleride özgüveni gelişmesi noktasında.
Evet, gelişmesi için. Bunlar çok önemli. Biz bunları yapmıyoruz. Mesela on sekiz yaşına gelince çocuklar dışarı, Almanya'daki şey,
Eğitim modellemesi.
eğitim modellemesi olarak ya da aile içi şeyler, on sekiz yaşına geldi mi kendi mesleğini yapması lazım. Kendi taşı, taşın gel diyor, çalış, çalışıp para kazanması lazım.
Hı hı. Ayaklar üzerinde durması istiyor. Hı hı.
Yani aileler bu konuda çok şey yapıyor. Ama bir mesela çocuk çalıştığı zaman evde şey veriyor, kira veriyor.
Hı hı.
Eve, annesine babasına kira yardımında bulunuyor.
Hı hı.
Hani kiracı olarak görüyor kendisini. Ama Türkiye'de otuz yaşına da girse evde bir çocuk hiçbir zaman öyle olmuyor. Biz kıyamıyoruz çocuklarımıza.
Hı hı.
Onun için oradakiler daha valla ben iki ikilem arasında kalıyorum şimdi. Türkiye'dekiler mi daha iyi, Almanya'dakiler anne baba daha mı iyi diye.
Hı hı.
Bir düşününce biz böyle e, içten ciğersek, yani bir anne olarak şey olarak benim de beş tane çocuğum var. Böyle çok e, korumacı, her şeyi korumacı olarak yapıyoruz. Ama Almanya'dakiler on sekiz yaşına geldiği zaman çocuklar kendileri yapması lazım.
Hı hı.
Her şeyin kazanması gerekiyor.
Hocam o zaman şunu da, şunu da sorayım. Şimdi hazır orayla buraya kıyaslarken eğitimden de konu açılmışken. Şimdi günümüz gençleri kariyer ve eğitim konusunda ailelerinden yeterince destek alabiliyor mu Türkiye'de? Nasıl görüyorsunuz bunu? Gençlerle konuştuğunuzda veya ailelerle konuştuğunuzda.
Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye, Türkiye'deki çocukların en çok ailelerine soruyorlar. Ben ne yapayım bilmiyorlar. Yani ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Kesin karar veremiyorlar. Aileler de bunları nasıl yönlendireceklerini bilmiyorlar.
Hı hı.
En önemli şey çocuğun e, neyi yapabilir, neyi yapamaz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. E, örneğin mesela ben e, hemşire olmak istemiştim. Hemşire olamadım ama iğne vururken bayılacağımı hissediyorum. Benden hemşire olmaz yani.
Hı hı.
Veya bir doktor e, ameliyat yapamıyorsa ondan doktor olmaz. Hani çocuğun eğilimine göre gidilmesi lazım. Ee, en çok da aileler hep üniversite okusun, üniversite okusun diyorlar Türkiye'de.
Hı hı.
Dört yıldır gördüğüm en önemli şey o. Herkes üniversite okuma. Herkes üniversite okumak zorunda değil. Çocukların mesleğe hangi yöne yatkınlığı varsa o tarafa daha eğilimli olsalar.
Ama burada da şu sorun olmuyor mu e, kıymetli hocam? Şimdi anne ve babalara bunu anlatamıyorsunuz. Ya senin çocuğun buraya şey var dediğinde sanki biz çocuğuna geri zekalı muamelesi yapıyormuşuz pozisyonuna giriyorlar. Halbuki o alanda çocuk yetişse belki de gerçekten içindeki cevher ortaya çıkacak ve Kendini bulacak. Ama işte aile baskısıyla işte illa üniversite okuyacaksın, bak cahil kalmayacaksın. Hani cahili üniversite okumakla algıladıkları için bizim ailelerimiz.
Evet.
Dolayısıyla çocuk e, cebelleşiyor ve e, işsizlik denilen çok ciddi bir sorunla karşı karşıya geliyor ve bu da intihar gibi problemleri getiriyor.
Aynen.
İşte mesela iki gün önce e, otuz iki yaşında bir öğretmen, ilkokul öğretmeni atanamadığı için intihar etmiş mesela.
Evet. Evet.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani sözleşmeli öğretmenken kadro boşalıyor. Tekrar iş bulamadığından dolayı üç dört aydır psikolojik bunalımdan dolayı intiharın eşiğine geliyor baktığınız zaman. Ama elinde başka bir mesleği olsaydı intihar etmeyip belki de yaşamını yine devam ettirebilecekti.
Evet. Devam ettirecek.
O zaman şunu da sorayım size. Şimdi yapmış olduğunuz çalışmalar neticesinde gerek Avrupa'da yaşamışlığınız, yaşamışlığınız var, gerek burada. Ee, günümüz gençlerinin en çok e, karşılaştığı psikososyal sorunlar neler size göre? Nelerle karşılaşıyor gençler? Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi sorunları baya büyük oluyor şimdi. Ben lise öğrencilerine ders veriyorum. Lisede görev yapıyorum. Lisedeki çocukların çoğu yurt dışına gitmek istiyorlar. Hani ben Almanya'dan geldim deyince daha çok şey yapıyorlar.
Hı hı.
Bazı öğretmen arkadaşlarım da bana soruyorlar. Neden Almanya'dan? Biz Almanya'ya gitmek isterken sen neden burada?
Hı hı.
Yani Türkiye'miz çok güzel bir yer yani. Bunun yani ya- burada yaşadıkları için pek bilincinde değiller yani.
Hı hı.
Şimdi Almanya'da da çalışmak zorundasın yani. Sabahın altısında kalkıyorsun. Mesela üçe dörde kadar çalışıyorsun, geliyorsun. Bir gün geç kalmaman gerekir yani. Disiplinleri çok ağır Almanya'da.
Hı hı.
Hem ben burada bakıyorum, dışarıya çıkıyorum. Saat dokuzda kimse dükkanını açmamış görüyorum.
Hı hı.
Kuaföre gidecek oluyorum. dokuzda, dokuzda kimse gelmez bana diyor. Mesela bir e, bakkala gitmek istiyorum ki aç- açık değil. Yani bu neden erkenden? Saat yedi olduğu zaman Almanya'da yedide herkes işinin başında olması lazım dışarıdakiler.
Hı hı.
Fabrikadakiler altıda başlıyorlar yani. Yani bunlara bakınca çocuklar da diyorlar ki biz neden, yurt dışına nasıl gidebiliriz?
Hı hı.
Soruyorum onlara neden gitmek istiyorsunuz? Ya orada hayat daha güzel. Oradaki hayat çok acızlanıyorlar. Bu aileler acızlandığı için çocuklara da yansıma oluyorlar.
Hı hı.
Yani çoğu çocuğa da söylüyorum ben yani isterseniz siz gidin gelin. Bir benim damadım da öyle söylemişti bana. Bir fabrikada çalışıyor. O çocukları anne bana göndersen bir ay benim yanımda bir çalışsınlar.
Hı hı.
Bakalım Türkiye'yi mi isteyecekler, Almanya'yı mı isteyecekler?
Aynen.
Yani oradaki şartlar da bu Almanya diye hani ne düşünüyorlar, ne düşünüyorlar anlamıyorum.
Çok iyi zannedilmesin.
Çocuklara söylüyorum orada da çalışmak zorundasınız diye. Mesela ben oğlumdan örnek veriyorum onlara, çocuklara. Bu çocukların daha çok böyle şeylere ihtiyaçları var. Dersten daha çok tabii ki dersimizde işliyoruz ama daha çok böyle örneklere ihtiyaçları var.
Hı hı.
Mesela benim oğlum orada Bilgisayar mühendisi bir firmada, büyük bir firmada çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi sabah yedide başlayacaksa ben diyor ki ben altıda gidiyorum anne diyor. Niye altıda gidiyorsun oğlum dedim. Yani altıda gidiyorum, işlerimi hazırlıyorum, bilgisayarlarımı, her şeyimi hazırlıyorum. Saat yediye geldiği zaman kahvemi alıyorum, oturuyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım giriyor, böyle telaşlı telaşlı giriyorlar işte yetişecek yani projeleri oluyor, yetişmek için telaşlı. Sonra Umut'a bakıyorlarmış, Umut sen ne yapıyorsun? Niye rahatsın bu kadar? E, ben sizin gibi değilim. Bir saat önce geldim, işimi bitirdim ve kahvemi içiyorum. Yani o kadar e, şey disiplinli yani.
Hı hı.
Disiplin çok önemli, her yerde önemli. Hem aile içinde önemli, hem iş yerinde önemli. Disiplinli olduğumuz zaman işlerimiz daha güzel gideceğini çocuklarıma da anlatıyorum. Onlar da çok güzel dinliyorlar.
Hı hı.
Tam beyinleri yani şey yapacaklar.
Tabii şu an tam gelişme çağında olduğundan dolayı hani bir atasözümüz vardır ya, armut dibine düşer diye.
Aynen, aynen. Aynen.
Çocuk anne ve babayı rol model aldığı için anne baba nasılsa, ebeveyn nasılsa e, ona göre şekilleniyor ve ona göre e, kendine rol biçiyor ve e, uzakta aramamak lazım aslında baktığımızda.
Evet.
Şimdi bunu söylerken hocam bir projeden bahsetmiştiniz program öncesinde. Onu da biraz değinelim isterseniz izleyicilerimiz noktasında.
Evet, çok memnun olurum.
Şimdi hazır ebeveynlerden bahsettik, gençlerden bahsettik, kıyaslama dedik, işte gençlerin sosyolojik gelişimi dedik. Şimdi bir ebeveyn akademisi ve çocuğumu ne kadar tanıyorum projesi başlatılıyor.
Projemiz var.
İzmir temelli Konak pilot bölgesi içecek ve tüm İzmir'in e, tamamını kapsayacak bir proje olacak. Biraz bundan bahseder misiniz? Nedir bu proje? Neyi kapsıyor? Kimleri kapsıyor? Hangi yaş aralıkları? E, nerelerde başlayacak? Dışarıdan insanlar katılabiliyor mu ya da işte e, özel bir proje mi yoksa devlet kurumları dahil olacak mı bu işin içerisine? En azından izleyicilerimize bilgilendirelim.
Yani şöyle projemizin ismi Aileler Çocuklarını Ne Kadar Tanıyor. Şimdi iki tane şey hazırladık biz hem çocuklara hem de ailelere.
Hı hı.
Bunları ayrı ayrı vereceğiz. Birbirlerine bakmadan daha yani sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Herkes kendi e, hür iradesiyle e, bunları doldururlarsa sonra onları biz toplayacağız, bakacağız nerede çocuklarda problem var, anne ile babanın arasında, ailelerin arasında nerede e, bir açıklık var diye onlara bakacağız.
Hür iradesiyle. Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir proje olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İlk önce Konak'la başladık, sonra Karabağlar, yani her, bütün İzmir'in önce önce oralara başlayıp sonra evet, bunlar Milli Eğitim'den, kaymakamlıktan izinlerimizi aldıktan sonra bunlara başlayacağız.
Dezavantajlı bölgeler herhalde değil mi? Önce oralarla başlayıp sonrasında diğer yerlere doğru gidecek.
İnşallah çok güzel olacağını düşünüyorum. Dışarıdan da aileler katılabilir. Tabii ki katılabilir. Burası bizim ofisimiz, Pierre'de ofisimiz. İstediğimle çekime gidiyordum. Geç kalmıştım.
Genç bir arkadaşla taksiye binmiştim. Dedim biraz hızlı sürebilir misiniz?
Hı hı.
Geç kaldım, çekim yapılacaktı canlı yayın diye.
Hı hı.
Sonra sormuştu nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye. Bir aileleri konuşuyoruz. Ben aile danışmanıyım demiştim. Sonra çocuk bana o kadar bir şey söylemişti ki, abla dedi lütfen söyler misiniz? Anneler babalar ayrılmasın. Yani çocuklara masum koyan, ben o kadar eziyet çektim ki şimdi yirmi iki yaşındayım dedi.
Hı hı.
İsmi Umut'tu galiba. Öyle hatırlıyorum. Keşke telefon numarasını alsaydım. Abla ne olur söyler misin demişti ve o televizyon programında bunu söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum dinledi mi?
Hı hı.
Dinlediyse selam olsun burada.
Evet, buradan e, Umut ve nice umutlara e, selam olsun. Umut gibi bir sürü kardeşimiz var. E, ailesi e, ayrı, anne baba ayrıldığından dolayı e, perişan olan, sıkıntı olan, e, öyle olan bütün kardeşlerimize de selamlarımızı iletelim.
Çok duygulanmıştım. Çok, evet.
E, gerçekten.
Zaten en çok çocuklar oluyor olan yani.
Hı hı.
Anne babaya. Şimdi anne baba ayrılabilir ama çocuğun yanında babalıktan ayrılamaz. Eşler ayrılabilir ama babalıktan veya annelikten kimse ayrılamaz yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunu iyi düşünsünler, çocukları zor durumda bırakmasınlar. Ayrılabilir, anlaşamayınca bu normal bir şey. Tabii ki ayrılacaklar.
Hı hı.
Her gün kavga dövüş olacağına çocukların yanında ayrılmaları daha iyi görünüyor öyle bakınca. Ama çocuklar baba babalıktan ayrılamazlar. Annelikten de ayrılamazlar.
Hı hı.
Bu çok önemli. Hiçbir zaman çocuğu arada bırakmasınlar. Sen anneni seviyorsun, sen bunu seviyorsun.
Aynen.
Çocukları lütfen arada bırakmayın.
Hocam tabii şimdi programın da sonuna doğru geldik. Artık bitireceğiz, sonlandıracağız ama buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Önerileriniz ne olur? Ee, alalım son sözlerinizi.
Ben en çok çocuklarla ilgilendiğim için çocukların çocuklardan bir şey söyleyeyim. Çocuklar okuldan geldiği zaman onlara sadece Doğan Cüceloğlu'dan duymuştum ben bir söz, sözü rahmetli. Saygıyla anıyoruz onu da. Onun kitaplarını bütün ailelerin okumasını,
Güzel. Aynen. Kendisini rahmet ve minnetle anıyoruz sevgili Doğan hocamızı da.
evet, bütün ailelerin okumasını çok isterim. Onun kitapları çok değerli.
Değerli. Hı hı.
Çocuğunuza şunu sorun. Bugün doya doya oynadınız mı? Okul nasıl geçti diye sormayın. Bugün doya doya oynayan çocuk her zaman bilinçli, bilgili, ileriye gelece- geleceği çok açık olan bir çocuk olacağını düşünüyorum.
Peki hocam çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınızdan dolayı kıymetli bilgiler verdiniz. Bir dahaki programda daha geniş çerçevede e, Ebeveyn Akademisi ile e, başladığında tekrar konuşacağız, misafir edeceğiz sizleri. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnşallah. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir TANERLE Genç Yorum programından sonuna geldik. Efendim ben Deniz Taner Özgür. Sürçülisan olduysa affola. Bir dahaki programda görüşünceye dek şimdilik esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.